Sevgili seyirciler, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bugünkü sohbet konumuz iman esaslarından ahirete iman, öldükten sonra dirilişe iman konusunu işleyeceğiz inşallah. Dünya yakın hayat, içinde bulunduğumuz hayat, ahiret ondan sonra gelen ebedi hayat. Hani dünya fani, ahiret baki diyoruz. Bu kalıcı esas, Kur'an-ı Kerim'de de esas hayat ahiret hayatıdır diye ifade ediliyor. Çünkü daimi olan, kalıcı olan hayat ahiret hayatıdır. Peygamber Efendimiz de Allahümme la ayşe illa ayşul ahire. Ey Allah'ım, gerçek hayat ahiret hayatıdır buyurmuş. Tabi inanç esaslarından, bu temel inanç esaslarındandır. Şimdi mebde meat denir. Bir başlangıç, efendim bir de dönüş yeri, işin başı ve sonu. Evet, e, devam eden ahiret hayatı, öldükten sonra dirilmek, tabi el-bâsü ba'del mevt haktır. Zaten ahiret olmadan dünya hayatının da bir anlamı yoktur. Dünya hayatına anlam kazandıran ölümden sonra var olma inancıdır. Çünkü eğer her şey dünya hayatından ibaret olsaydı o zaman devamlı olmayacağı için devamlı olmayan şeyin de çok anlamı yoktur. Efendim hadis-i şeriflerde de Peygamber Efendimiz genellikle men amene billahi vel yevmil ahir, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ederse, tabi iman esasları bizde temel iman esasları altıdır ama bunlardan en önemlisi Allah'a ve ahiret gününe iman etmektir. El ba'su ba'del mevt. Efendim şimdi bazıları, özellikle materyalistler, her şeyi gözle görülen beş duyu çerçevesi içinde mütalaa edenler, öldükten sonra dirilmeyi, öteki hayatı kabul etmiyorlar. Yani bu aslında korkunç bir şeydir. Eğer öldükten sonra bir hayat yoksa bu hayatın da bir anlamı yok demektir. Aslında bu e, Hazreti Adem'den bu yana bütün milyarlarca insan buna iman etmiş, buna göre yaşamış. E zaten bunun da aklen, efendim ahlaken de ahiret hayatının olması lazım.
Ee, şimdi eğer ahiret hayatı olmazsa bu hem insan vicdanına aykırıdır, ahlaka aykırıdır. Çünkü bu dünyada maalesef işte zulüm var, mazlumlar var, zalimler var, haklılar var, haksızlar var, katiller var, maktuller var. E mutlak adalet de dünyada gerçekleşmiyor. Ama insan vicdanı mutlaka hakkın yerini bulmasını istiyor. Bu dünyada gerçekleşmiyorsa mutlaka bunun bir alemde gerçekleşmesi lazım. Efendim şimdi öldükten sonra dirilme olayı aslında aklen de fevkalade mümkündür. Bunu uzun uzun böyle felsefi yorumlara gitmeye de lüzum yok. Yani Cenab-ı Hak bize her gün nasıl öldüğümüzü, nasıl diriltildiğimizi gösteriyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki: "Temutune kema tenamun ve tubasune kema testeykizun." Siz uyuduğunuz gibi öleceksiniz, uyandığınız gibi diriltileceksiniz buyuruyor. Yani Cenab-ı Hak bize her gün nasıl öldüğümüzü, nasıl dirildiğimizi gösteriyor. Çünkü yine Efendimiz ennevmü ahul mevt, uyku ölümün kardeşidir. Efendimiz Peygamberimiz akşam işte yatarken şu duayı okurmuş. Bismikallahümme ahya ve emut. Ya Rabbi senin izninle, isminle, müsaadenle yaşıyor, ölüyorum. Sabahleyin kalktığında da Elhamdülillahillezî ahyana ba'de ma amatena ve ileyhin nüşur. Hamdolsun Allah'a ki öldükten sonra bizi diriltti. Yani uyanmak bir diriliştir. Uyumak, yatmak da bir nevi ölmek gibidir. Yani Cenab-ı Hak bize bunu gösteriyor. Hatta mevsimler bile öyle. Sonbahar bir ölümü ifade ediyor. İlkbaharda dirilişi ifade ediyor. Şimdi Mevlana öyle diyor ilkbahara, ilkbahar mahşeri diyor. Nasıl ilkbaharda bütün efendim toprak canlanıyor, bitkiler efendim doğuyor, her şey yemyeşil, çiçekler, güller, bağlar, bahçeler. E mahşer de böyle bir şey. İnsanlar öldükten sonra zaten hani Yunus'un dediği gibi ölüler ölürse tenler ölür, canlar ölesi değil. Yani insan ruhu ölmez, ölürse hani şu lambanın ışığı gibi hiçbir şey kaybolmuyor. Biz lambayı söndürdüğümüz zaman ışık sonsuza doğru gidiyorsa bizim ruhumuz da bu bedenden ayrıldıktan sonra aynı şekilde efendim devam ediyor. Şimdi Ee, bir defa öldükten sonra dirilmek şarttır. Öyle bir hayat. Zaten hayat iki türlü yaşanır. Bir, öldükten sonra dirilmeye, hesaba kitaba göre bir hayat vardır. Bir de efendim karanlığa göre, hiçliğe göre, ölümü kara delik gibi, yokluk gibi görenler hayatı ona göre yaşar. Bir de bütün yaptıklarının ahirette hesabını vereceğine inananlar da hayatı öyle yaşar. Demek ki iki türlü hayat tarzı vardır. Bir, ahiretteki hayatın varlığına göre, hesaba kitaba göre bir hayat yaşanır. Bir de yokluğa göre efendim hayat. Eğer yokluksa, öldükten sonra dirilmek yoksa, ölüm bir kara delikse, o zaman bu çok doğrusu feci bir şeydir. O zaman dedim ya, hiçbir şeyin anlamı yoktur. Diyelim ki biz şimdi en güzel e, mertebelerden birisi, bak anıldığı zaman bile bir içimizde bir muhabbet, bir sevgi oluşuyor. Şehit diyoruz. Vatan için, hak için, insanlık için canlarını feda edenler var. Mazlumlar var. Bir de katiller var, teröristler var, caniler var. Öyleler Firavun, Nemrut gibi. Efendim binlerce insanın ölümüne sebep olanlar var. Üç günlük saltanat için e, harp ilan edenler var, caniler var, bir de mazlumlar var. E şimdi öldükten sonra dirilme yok, hesap kitap yoksa, mahkeme-i kübra yoksa ne olacak peki? Zalimle mazlum aynı mı olacak? O zaman şehit olmanın ne anlamı olur? Namuslu olmanın, dürüst olmanın ne anlamı olur? Öteki efendim üç kağıtçı malı götürüyor, hırsızlık yapıyor, gücü var, kuvveti var, her ahlaksızlığı yapıyor ama öbür zavallı da eziliyor. Peki dünyada bu hak yerine gelmiyorsa mutlaka bunun yerine geleceği bir alemin olması lazım. Kur'an-ı Kerim'de bakın şöyle ifade ediyor Cenab-ı Hak. Estağfirullah. Em hasibellezine işterahu seyyiati en necalehum kellezine amenu ve amilus salihati sevaen mahyahum ve mematuhum sa'a ma yahkumun. O günahkarlar, Allah'ı tanımayan o asiler zannediyorlar mı ki biz iman edip salih amel işleyenlerle onların ölümünü ve hayatını eşit tutacağız? Yani zalimle mazlum, katille maktul bir mi olacak? Böyle bir şey ne kötü düşünüyorlar. Böyle bir şey olur mu? Efendim ve halakallahu semavati vel arda bil hak ve litücza kullu nefsin bima kesebet ve hum la yuzlamun. Allah gökleri ve yeri bir hakikat üzere, bir gerçeklik üzere yarattı ki bir sistem koydu. Her nefis dünyada ne kazandıysa onun karşılığını görsün diye bir ahiret hayatı efendim, o ahiret hayatı öldükten sonra diriliş haktır. Ama bazıları Efendim bu şimdi de öyle. O Resulullah zamanında da e, ahirete inanmayanlar vardı. Mesela Yasin suresinin son sayfasında o As İbni Vail'den, onun bir sözünden bahsedilir. E, Estağfirullah. Ve darabe lena meselen ve nesiye halka kâle men yuhyil izame ve hiye ramim. Bize temsil getirdi. Dedi ki böyle kemik, böyle çürümüş kemikleri aldı. Bu kemikler çürüdükten sonra bunları kim diriltecek dedi. Cenab-ı Hak da cevaben kul yuhyihellezî enşe'eha evvele merra ve huve bikulli halkin alim. De ki onu ilk defa yoktan kim var ettiyse öldükten sonra tekrar var edecek olan da Allah'tır. O her türlü yaratmaya kadirdir. Efendim yoktan da var eder, var ettikten sonra vefat ettirir, tekrar var eder. O bakımdan bu Allah için güç değildir. Ölüm yokluk değildir. Efendim neticede Mevlana'nın dediği gibi siz diyor benim cesedimi, efendim cenazemi tabut omuzlar üzerinde gördüğünüz zaman vah vah yazık oldu demeyin. Siz şeytanın tuzağına düşmüş olanlara yazık oldu deyin. Güneşe batmaktan ne zarar gelir? Bir tohumu atarsın, sen onu çürüdü zannedersin ama bir atarsın on çıkar, yirmi çıkar. Efendim şimdi ahirete inanmamak çok korkunç bir şeydir. Bu neye benzer biliyor musunuz? Şimdi diyelim ki güneş battı. Biz bu güneşin yarın tekrar daha canlı doğacağına inanırız. Bir de düşünün ki güneşin battığını bir daha doğmayacak olduğuna, doğmayacağına inansanız ne korkunç olur değil mi? E şimdi biz dünyada bu kadar dostlarımız var, sevdiklerimiz var. O sevdiklerimize kavuşamayacaksak bundan büyük felaket olmaz. O zaman biz şehitlerimizi, geçmişlerimizi rahmetle anıyoruz, hürmetle anıyoruz. Eğer onlar ruhen yaşamıyorsa anmanın ne anlamı var? Saygı duruşunun ne anlamı var? Dua göndermenin de bir anlamı. Biz onlara ulaştığına inanıyoruz bunların. Biz efendim şeylerimiz, geçmişlerimizle beraber yaşıyoruz. Onlar yok olmadı, kaybolmadı. Bizim bir dostumuzun efendim şöyle bir dizesi var. Diyor ki, yaşarız ölürüz bildin mi niçin? Ölürüz bir daha ölmemek için. Ebedi gençlik ahirettedir. Çünkü dünyada insanlar hakikaten doğuyor, genç, ihtiyarlıyor ve ölüyor. Ama ahirette ihtiyarlamak yok. Ebedi gençlik orada. Yunus'un dediği gibi boyandım rengine solmaz amayruk, yandım aşkına ölmez amayruk demiş. Evet, solmayan boya orada, eskimeyen yeni orada. Efendim, güneşi batmayan alem öteki alemdir. Korkma dostum, korkma ölüm var diye, ölüm yokluk ise var olmak niye? Evet, Herkes yalnız tabii hayat öyle ifade edilir. Doğmak ve ölmek. Ama ölmek yok olmak değildir. Mülk suresinde Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Estağfirullah. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. O Allah ki ölümü ve hayatı yarattı. Sizin hanginizin daha güzel amel işleyeceğini ortaya koymak için, belirlemek için. Dünyada biz imtihan oluyoruz. Yani dünya ahiretin tarlasıdır. Peygamberlerden birisi aklından şöyle geçmiş. Ya Rabbi demiş, sen bu insanları dünyaya getiriyorsun. Bu dünyadan gitmenin anlamı ne? Niye bunlar, ölüm niye var deyince ona şöyle ilham edilmiş. Bu böyle anlatılır. Belki temsili bir olay. Sen demiş bu sene çiftçilik yap, ekin ek. O peygamber de ekin ekmiş. Tabi bitmiş, olgunlaşmış, sararmış, biçmiş. Ona denmiş ki sen niye bu ekinleri biçtin? O da demiş ki samanla buğdayı ayırmak için. E biz de demiş ölümü insanların iyisiyle kötüsünü ayırt etmek için. Yani imtihan oluyoruz. Dünya ahiretin tarlası. Burada ne ekiyorsak orada da onu biçeceğiz. Efendim tabii hayatı demek ki biz var olmaya göre, öldükten sonra da devam etmeye göre efendim tanzim edeceğiz. Ona göre yaşayacağız. Çünkü hiçbir şey kaybolmuyor bu alemde. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre kadar hayır işlerse onu görür. Efendim karşısına çıkar. Zerre kadar kötülük işleyen onu da görür. Yani hiçbir şey zayi olmaz. Efendim ve vudi'al kitabu feteral mücrimine müşfikine mimma fihi ve yekulune ya veyletena ma li hada'l kitabi la yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha ve vecedu ma amilu hadira ve la yazlimu rabbuke ahada. Kehf suresinde Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Kitaplar, amel defterleri ortaya konur. Efendim herkese de ikra kitabe, kitabını oku denir. Hayatımız filme alınıyor. Yarın bunlar bize gösterilecek. O ayet-i kerimede kitaplar ortaya konur. O zalim olan, günahkar olanları görürsün ki efendim korku içinde o kitaplara bakarlar, amel defterlerine. Eyvah derler, bu nasıl kitap? Efendim büyük küçük her işlediğimizi buraya kaydetmiş. Efendim böyle o günahları görünce o amel defterlerinde fevkalade korkarlar ve paniğe kapılırlar. Efendim Cenab-ı Hak tabii E, hiç kimseye haksızlık yapmaz. Herkese kazancına göre, tabi Cenab-ı Hakk'ın affedeceği kullar olur, affedeceği günahlar olur ama herkes yaptığı işi orada. Hayatımız bizim tabi hem melekler tarafından kayda alınıyor, hatta hayatımız filme alınıyor. Bir kamera önünde yaşıyoruz. Bütün bunlar ya ahirette karşımıza çıkacaktır. Onun için hayatı hesap verebilecek şekilde yaşayalım. Çünkü dediğimiz gibi ölmek yok olmak değildir. Neticede bu alemde görevimizi tamamlıyoruz. Hani bir asker görevini tamamlıyor, terhis tezkeresini alıyor. Nasıl görevini tamamlayıp memleketine dönüyorsa biz de bu alemde, efendim bu misafirhanedir bu dünyada. Buradan ebedi hayata, o bir daha yaşlanmamak, ihtiyarlamamak üzere inşallah sonu cennet olan, hani la havfun aleyhim ve lahum yahzenun, üzüntü ve korkunun olmadığı, ihtiyarlığın olmadığı o öteki aleme inşallah göçeceğiz ve orada herkes yaptığı işin hesabını verecek. Orada dostlarımıza kavuşacağız. Efendim Hazreti Peygamber'e komşu olacağız inşallah. Bütün peygamberlerle, onlarla da beraber olacağız. Annelerimiz, babalarımız, sevdiklerimizle beraber olacağız. Çünkü bütün cennette buluşma asıldır. Onun dışındaki buluşmalar zaten her buluşmanın sonu bir ayrılıktır. O ebedi alemde ayrılmamak üzere buluşacağız. Şehitlerle beraber olacağız. Sıddıklarla, efendim salihlerle beraber olacağız. İnşallah hayatımızı da o ebedi aleme göre tanzim edeceğiz. O zaman her şey yerli yerine oturmuş olacak. Hayatın anlamı olacak. Hiçbir şey zayi olmayacak. Efendim haklı, haksız herkes layık olduğu hayata orada kavuşacaktır diyor. Efendim bu ölümsüzlüğün neşesi, zevki içinde efendim dostlara kavuşmanın, Resulullah'a komşu olmanın ve cennette cemalullah'a nail olmanın heyecanı ve e, duası içinde efendim e, sohbetime son veriyor. Sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum efendim.